Vallahi ben ikna oldum. Size vereceğim.
Zaten bütün apartman bana verdi. Bir siz kaldınız.
Ah! Bütün apartman mı?
Tabii tabii tabii. Bütün apartman bana verdi. Mualla Hanım, Ayşe teyze, Makbule Hanım, hatta Bahattin Bey bile bana verdi.
Bizim Bahattin amca.
Evet evet. Ya o huysuz adam bir görün pamuk gibi oldu ya.
Aa!
Biliyorum tamam benim için zor oluyor. Çok efor sarf ediyorum falan ama yani değer biliyor musunuz? Ben herkesin ihtiyacını ben karşılayacağım.
Tabii. Ay hadi inşallah.
Evet.
Zaten biz çocuklarla da konuşuyorduk. Ya çok memnun değildik de işte ayıp olmasın diye idare ediyorduk ya.
O devir zaten bitti. O devir geçti. Safa'ya verin rahat edin. Bir şey göstereceğim. Bir şey göstereceğim.
Hadi. Tamam ben merak ediyorum sabahtan beri o zaten. Bir açsanız.
Çok büyük, açması da zor çıkarması.
Açın.
Şöyle çıkarayım.
Oha yalnız çok büyük değil mi?
Değil mi ya? <laughs> Herkes görsün istiyorum ya.
Aa.